Aa! Ne güzel çiçekler bunlar.
Sana aldım.
Bana mı? Çok teşekkür ederim Ali. Şahane kokuyor bunlar. Ben bunu bir su doldurayım, sonra odamıza götürelim, olur mu?
Sen bana ver. Ben hallederim.
Ne kadar güzel değil mi hepsi?
Çok güzeller.
Ee,
Aa, bu ne ya? Mis gibi çiçek kokuyor. Acaba Cemal'ım bana çiçek mi aldı? Ama yok ya, onun o oduntu niyetiyle mümkün değil. De keşke acaba bu bebek olayları falan adamın huyu mu değişti?
Ulan kim bilir kaç para verdi şu salak şeylere ya.
ayol hediyenin fiyatı sorulur mu?
Ah! Cemal! Aşkım! Ah sen bana mı aldın bunları canım? Hii! Allah'ım ah bir tanem benim ya. Ben şu an nasıl mutluyum Mavi.
Ee, Safiye abla o...
Hepsini sana aldım bunların Safo.
Aşkım benim. Cemal, ben şu an suçluluktan ölebilirim biliyor musun canım? Ya ben senin hakkında neler düşündüm. Bakar mısınız? Nasıl ince bir eşim var.
Ya çok incedir, doğru.
Resmen evi benim için çiçek bahçesine çevirmiş.
Mavi. Bu tamam. Şimdi bunları da alalım, odamıza götürelim.
Ee, Ali...
Ya pardon da canım, sen niye bunu alıyorsun ya? Neden odanıza götürüyorsun? Bunlar benim.
Benim derken? Ben bunları Mavi'ye aldım.
Cemal, canım Ali ne diyor? Sen bunları bana almadın mı canım? İnanmıyorum ya.
Abi, sen yengem öyle mi söyledin?
Ya Halim şimdi hamile kadın.
Sen bana yalan mı söyledin canım? Hı? Sen bana yalan mı söyledin? Dinleyin. Sesi duyuyorsunuz mu?
Neyi duyuyor muyuz anacığım?
Kırılan kalbimin sesini anne. Şu an kendisi paramparça oldu.
Eh, odun geldin odun gideceğim be.
Vallahi bu hiç olmadı Cemal.
Ya ben ne yapayım Halim ya? Hep senin suçun. Lan oğlum ille de karına bir jest yapacaksan götür bir kuytu da orada yap jestini ya. Olan var olmayan var. Senin bu hareketlerin hepsi benim öküzlüğümün altını çiziyor ya.
Ya sen şimdi beni niye suçluyorsun? Yengem haklı. yirmi yıldır en son ne zaman çiçek aldın onu söyle bakalım.
Ha, ben hayatımda görmedim.
Bak. Safo'yu istemeye gittiğimizde almadın mı anne?
Ulan onu da biz aldık.
<laughs> Ya vallahi billahi pes yani pes.
Tamam lan. Tamam hadi. Madem öyle jestini görüyorum ve arttırıyorum. Hadi bakalım.
Nereye?
Görürsün.
Odun geldi, odun gidecek, odun.